Merhaba arkadaşlar.
Bugün Roblox oynuyoruz. Değil mi anne?
Evet.
Ay, o. Ne oluyor bana ya? Eee, dur. Ha, şöyle. <laughs> Arkadaşlar bunu benim bir tane short videomda da görmüş olabilirler. Neyse arkadaşlar şimdi bu e, avatarımı düzenleyeceğiz. Hiçbir şey yok. Bir Robux'um kaldı. Bir parkura harcadım arkadaşlar. O yüzden bir Robux'um kaldı. Hemen Zeynep'e, ay Zeynep diyorum, Ervanur'a katılalım. Böyle bırakalım D P arkadaşlar. Şuradan hadi. Hadi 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 hadi. Hı. Arkadaşlar benim karakterim bu. Ben böyle bebek seviyorum. Bakın arkadaşlar Ervanur'u göstereyim. Galiba bu, evet. Ervoş.
Oo, Ervanur çok ruhsuz duruyor ya.
Evet.
Neden böyle bir karakter seçmiş?
Bilmiyorum ama gerçekten güzel bir karakteri var.
Ruhsuz kızın neresi güzel?
Ya bir kabul etsene. Aa, avatar düzenlediği için olmuyor.
Hmm.
O zaman arkadaşlar şimdi ben en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Göster anne, şuradan yakınlaştır. Ay şu araba yerini yakınlaştır. Arkadaşlar şurada bulunan scooter. Premiumlu, premiumum var. Hemen arkadaşlar şuradan maksimum hız kırk beş. Ay yanlış yere tıklıyorum. Bu kim? Heh, Ervanur burada. Avatarını düzenliyor bak. Evet anne, biz ev almaya gidelim mi?
Evet.
Ervanur gelir mi? Hayır. Onu bekleyelim ama ben onu beklemek istiyorum. Ya hala daha düzenliyorsun ama ya. Neyse biz gidip alalım. Sonra geliriz yanına. Anne kaç evren alalım? Ben buraya geldim. Anne dur şimdi dur.
Ev harita aşağısına düştüm. Bakın. Şuna bakın. <laughs> Eyvanur avatarım gitti mi acaba? Heh, şimdi oldu. Bitirmemiş. Neyse biz evimize gidelim. Değil mi arkadaşlar? Şimdi şuradan evime gireyim ben. Elvanur da geldi. Ha.
Hı, seni takip etti.
Değil mi? Evet Elvanur. Şimdi buradan chatten bir şey.
Oo, havuza mı girdin?
Evet canım istedi.
Oo, çok iyi yüzüyorsun.
Dur şuradan geçelim.
Ervanur da girdi.
Evet. E, e, e. Bakın arkadaşlar. Burada gizli bir yer var. Hemen şuradaki kitaba koyalım mı anne?
Hı hı.
İlk önce prop seçeceğim. Şunu seçeceğim. Şunu seçeceğim. Bakalım. Erkeklerin ömrü yüzde yetmiş dokuz. Aa! Neyse arkadaşlar şimdi Elvanur'a bakalım evimde ne yapıyor? Rahat mı? Eee zıplamıyor bu. Heh. Elvanur'cum ben çıkıyorum. Elvanur'u şuradan kilitleyelim de çıkamasın. <laughs> Arkadaşlar skuterıma biniyorum. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı. Ay yanlış yerde yapmışım ya.
Link atmayı unutmayın.
Like, like atmayı unutmayın. Ve kanalıma katılmak istiyorsanız kanalıma abone olun. Bütün videolarıma like atın ve bir, bir tane videoma duru ben bunların hepsini yaptım yemin ederim yazın. Sonra arkasından bir videoma da Roblox adını yazın ve grubuma katılın. Görüşürüz.